Evet, artık e, kabanımın kalıp çıkarma aşamasına geldim. Ben buna kırmızı kaban diyeceğim. Çünkü kırmızı bir kumaştan dikmeyi tasarlıyorum. İnşallah karar değiştirmem. Malzemelerimi hazırladım. Rigalarımı hazırladım. Cetvellerimi hazırladım. Ne diyor burada bakın. yüz bir numaralı ceket, yeşil patron, pafta A patron parçalarını vermiş. kırk bedenden çıkarmayı düşünüyorum. İnatla <laughs> kırk beden çıkarıyorum, farkındasınız. Ama yeşil kabanımda da kırk kırk iki arasında çok gidip gelmiştim. Daha sonra kırk iki mi çıkarsam acaba diye düşünsem de kırk beden gayet iyi oldu. Bunda da zaten e, kuşakla bağlanacağı için de kırk ikiyi de çok fazla çıkartmaya gerek yok. A paftasında yeşil pafta olduğunu söylüyor. Şu çizgiler arasından ben şimdi bulacağım ve yavaş yavaş sizlerle bunu da paylaşacağım. Arka parçayı çıkardım. üç numaralı yedirme yazdım. Arka beden olduğunu yazdım. Buradanın sayısını yazdım. Bedenimi yazdım ve kalıp çıkarmaya devam ediyorum. Şöyle göstereyim. Ön bedeni çıkardım. Ana yazılacak, yani bütün önemli e, model numarası şu bu, her parçayı yazıyoruz ama asıl ana e, şey bizim ön parçamızdır. Şöyle modeli de çıkardım. Bedeni, derginin sayısını yazdım. Klapayı çıkardım. Klapada da aynı şekilde beden numarası, isim, parça numarası, önemli yerler, çıt işaretleri. Arka bedeni de çıkardım hanımlar. Gördüğünüz gibi kol çizildi, düz boy ipliği çizildi, yan kup çizildi. Her parçadaki yazdığım şeyleri lütfen dikkat edin ve ama ne olacak ki yani yazsak yazmasak ne oluyor bunları? Hayır, çok çok önemlidir. Özellikle şu koldaki altı sayısıyla işaretlediğim işaret ve şu kol ortası ve şu düz boy ipliği, özellikle kol takımında çok zorlanıyorsunuz kabanda ve şunlar, şu işaretler mutlaka alınacak. Sizin de kalıplarınız bu şekilde olsun. Şimdi ne yapacağım ben? Bu kalıpları söylediğim gibi e, kalıp üzerinde şablon işaretlerini vermeyi düşünmüyorum. Kumaş üzerinde vereceğim. Astar kalıplarını hazırlayacağım. Burda dergisi yarım astar gibi vermişti. Ben tam astar yapmayı düşünüyorum. Tela kalıbını kol için hazırlayacağım. Yeniden görüşürüz. Videoyu kesik kesik e, çekiyorum ama birleştiriyorum. O yüzden görüşürüz görüşürüz demişim. Aslında tek bir videoda birleşecek bunlar. Neyse. Yeşil kabanda hatırlıyorsunuz kolun şu kısmına bir tele yapıştırmıştım. O kısmına bir de kol ağzına yapıştırmıştım. Bunda kolumuz düşük kol olduğu için kolun orasına belki tela yapıştırmayabilirim. Sadece beden kısımlarında tela yapıştırıp şuraya bir ince bir şerit tela yapıştırabilirim ama kol ağzını mutlaka telalayacağım hanımlar.
Şimdi sıra geldi kalıplarımızı kesmeye. Tekrar şöyle kısaca gösteriyorum. Arka ortalarını yazdık, ön ortalarını yazdık. Her şeyi yazdık. Sıra geldi kalıpları kesip kumaşa yerleştirmeye. O da herhalde önümüzdeki hafta olacak. Kalıplarımızı kestik. İşaretlerin anlamını böyle biraz anlatmak için şöyle sizin için koydum. Şöyle gelecek. Bu buraya birleşecek. Bu da bağcık kısmını iki adet kesilecek. Bağcık dikiş payları içinde hazırladım. Bitmişi altmış beşe on bir olacak. Kenarı da düz boy iplik olacak. Burası arka pervaz olarak ayarlandı. Şöyle gelecek. Bunun üzerine şöyle anlatayım. Kolu zaten göstermiştim. Bu da klapa ve ön beden parçamız. Ön ortası düz boy iplik. Klapa da buraya gelecek. Tek elle çekip tek elle, çünkü tripodumu kurmaya üşendim. Şunlar da artan parçalarım. Şu kadarcık parçayı bile atmam hanımlar. Haberiniz olsun, bilginiz olsun. Çünkü hem çok pahalandı hem de çevreyi kirletmemek ve dünyaya olan borcumuzu ödemek için bunları mutlaka şu kadarcık bir kağıt bile bakın işe yarar. Yapıştırırız ve kullanırız. Şurada da aynı şekilde. Büyük parçaları ilk önce kestikten sonra küçük parçaları da kenarlarından kalan parşömenlerle yapıyorum ve atmamanızı sizden de çok rica ediyorum. Bu parçalar asla çöpe gitmeyecek. Aylarca kalır. Bizim atölyemizde de öyledir. Hem artık parçalarımızın, kumaşlarımızın olduğu bir geri dönüşüm kutumuz var. Hem kağıtlarımızın olduğu bir geri dönüşüm var. Biz onları mutlaka geri dönüştürüyoruz. Mutlaka bir yerlerde kullanıyoruz. Bir parça kağıdı bile doğaya atmamaya gayret ediyoruz. Kalıp çıkartma şimdilik bu kadar. Ve artık kumaşımın gelmesini, kumaşım alındı. Bir kursiyerim tarafından sağ olsun. Bugün <laughs> telefonlaştık sürekli. Kesilmesi de herhalde kursumuz açıldığı zaman olacak. Şimdilik kırmızı kaban konusunu burada kapatıyorum. Diğer projelerin kalıplarını hazırlayacağım. Görüşmek üzere.